Ne kadar kalabalık yaşarsanız yaşayın, acılarınız hep müstakil olacaktır. Kimse kimsenin acısını kişinin kendisi kadar hissetmez de taşıyamaz da. Yanındayım derler de nereye kadar yanınızda olacaklarını söylemezler. Hiç kimse zaten sonsuza kadar da kalmaz yanınızda. Bir yanınız eksik kalmış olabilir belki ama birinin yarım bıraktığını diğeri tamamlayamaz nedense. Arkanıza baktığınızda kaç kişi sayabildiniz ki dünden bugüne gelen? Kaçının yanında durabildiniz ki yarınlar için? Her hikayede mutlaka bir giden vardır, bir de kalan. Tarafınızı seçmediyseniz çoktan kalanlar grubuna düşmüşsünüz demektir. Bu hikaye sizinse aslından bir yerde de hükmünüz olmalı ama belki de sizin tercihinizdir müstakil yalnızlık. Sadece ne hissediyorsanız gerçektir. Ne düşünüyorsanız sizindir. Gerisi bahane ve yalan olur. Bütün yıldızları da elde edemezsiniz. Tek bir tane seçme hakkınız olur bazen. Aklında ve yüreğinde taşımakla da olmaz başkalarını, yorar bir gün yükünüzün ağırlığı. Kararlarınızı bile tek başınıza alırsınız. Kimden akıl alırsanız alın, en son karar hep sizinkidir. O yüzden de ne karar verirseniz verin, yine hep yalnızlıklarda bulursunuz kendinizi. Çünkü her düşüncenin ve kararın sonucuna da kendiniz katlanırsınız. Kimseden de bir şey beklemezsiniz. Beklemenin kırdığını çok iyi bilirsiniz. Gönlünüzün kıyılarının fısıltısını duyarsınız da bir yerlerden yalnız geldik, yalnız gidiyoruz diye hep susarsınız. Paylaşılmaz. Paylaşılmaz yalnızlık dediğinde ekmek değil ki kenarından bölünsün.
Bir siz kalırsınız, bir de içinizde müstakil bir yalnızlık. Müstakil bir yalnızlık. Yüreğine, kalemine sağlık Betül Fırat.